Behçet Öcal bu bölgede yaşayan, kırsal kesimde yaşayan <clears throat> ve çocukluğunda çobanlık yapan bir şahıs. Ve on beş yaşlarındayken bir gün gündüz vakti hayvanlarını otlatırken gökyüzünden diyor ki parlak ışıklar saçan soba borusuna benzeyen bir cisim indi. Kapı açıldı, üç varlık dışarıya çıktı. Bunların ikisi erkek, biri de kadındı ve hatta onların resmini de çizmişti. Diyor ki o cisim açıldı ve dışarıya üç tane ziyaretçi çıktı. <clears throat> İki tanesi erkekti, bir tanesi kadındı. Fakat üçünün de yüzleri robot gibi birbirine benziyordu. Aradaki tek fark erkeklerin saçı hiç yoktu, kadının da saçı yere kadar uzundu. Ve benimle telepati yoluyla konuştular. Dediler ki biz dünya dışından bir gezegenden geliyoruz ve seni seçtik iletişim kurmak için veya bilgi vermek için. Şöyle bir şey oluyor. Bu konuşma sırasında Behçet Öcal elektriği olmayan bir köyde yaşayan bir çocuk o zaman. Hayatında telefon görmemiş. bin dokuz yüz kırk yediden bahsediyoruz. bin dokuz yüz kırk sekizden bahsediyoruz. Hayatında telefon görmemiş. Elektriği de olmayan bir köyde yaşadığı için tabii ki televizyondan ve sinemadan haberi yok. Diyor ki boyunlarında bellerine bağlı bir cihaz vardı. Cihaz el aynası büyüklüğündeydi. Yani aşağı yukarı bizim telefonlarımız kadar. Üzerinde bir ekran vardı. O ekranda da sürekli ışıklar yanıp sönüyordu. Ben o cihazın iletişim için kullanıldığını anladım diyor. Ve bugünkü akıllı telefonları tarif ediyor ki henüz çevirmeli telefonu görmemiş bir adamdan bahsediyoruz. Üstelik de anlattığı şey cep telefonu da değil. Cep telefonundan da geçtik, akıllı telefonları anlatıyor. Ve diyor ki bu ilk karşılaşmada ziyaretçilerden biri avcunu kaldırdı, avcunun içi fincan gibi oyuktu. Bana doğru elini uzattığı zaman ben elektrik çarpmış gibi oldum, yere düştüm, bayıldım. Ve aradan saatler geçiyor, ailesi aramaya çıkıyorlar, bu çocuk nereye gitti, hayvanlar nerede diye. Onu baygın halde buluyorlar. Üzerinde de radyasyon yanıklarıyla tabii ki bir sağlık kuruluşuna veya işte hastaneye götürüyorlar. Fakat ondan sonraki yıllarda Behçet Öcal'ın bu ziyaretçilerle temasları devam ediyor ve senelerce bunu hiç kimseye anlatmıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide filan ilk röportajını vermişti. Şu harita evrenin haritası diyorlar. Ve Behçet Öcal okuma yazma bilmediği için bir rivayete göre, çünkü kendisinin anlattıkları çok kısıtlı, sana diyorlar evrenin haritasının resmini çizdireceğiz ve bu haritayı yaptırıyorlar. Bakın üstelik de yuvarlak bir kağıda ve her bir dairesel biçim bir evreni gösteriyor. Dünyanın da yerini gösteriyor. Şuralarda küçücük bir nokta, dünyanın da yeri. Ve bir şey daha veriyorlar, bir makine daha yaptırıyorlar.
Bunun ne işe yaradığını Behçet Öcal bize hiçbir zaman söylemedi. Bu bir makine midir? Makineye benzeyen bir şey. Fakat tabii yıllar sonra hadron çarpıştırıcısı CERN'in yukarıdan çekilen fotoğrafına baktığımız zaman birebir uyumlu olduğunu görüyoruz. Yani bu varlıklar otuz sene, otuz beş sene boyunca sürekli Behçet Öcal'la temas halindeydiler ve anlattığına göre bazen odasının duvarında bir ekran açılıyordu. Bugün bizim şu ekranımızın açılması gibi ve varlıklar kendi dünyalarını, yaşadıkları gezegeni orada gösteriyorlardı.
Niye Behçet'e gidip evet.
Neden Behçet'e? Evet.